Ramazan ayı sadece aç kalmak değil, aynı zamanda ruhumuzu arındırmak ve manevi olarak güçlenmek için bir fırsat. Ancak birçok kişi farkında olmadan bazı büyük hatalar yapıyor. Peki sen de bu hatalardan birini yapıyor olabilir misin? Videonun sonunda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma. Birinci hata. İftarda hızlı ve aşırı yemek yemek. Gün boyu aç kalınca iftarda hızlıca yemek yemek cazip gelebilir. Ancak bu durum sindirim sistemine zarar verir, mideyi şişirir ve uzun vadede sağlığa olumsuz etkiler bırakabilir. Neden yanlış? Hızlı yemek mideyi zorlar, şişkinlik ve hazımsızlık yapar. Aşırı yemek kan şekerini hızla yükseltir ve halsizlik yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orucu hurma ve su ile açmayı, yavaş yemek yemeyi tavsiye etmiştir. Doğrusu ne olmalı? Orucu hurma ve suyla aç, birkaç dakika bekleyerek mideyi hazırla. Yavaş ve küçük lokmalar halinde yemek ye. Çorba, salata gibi hafif besinlerle başlamaya özen göster. İkinci hata. Sahuru atlamak veya yanlış besinler tüketmek. Bazı insanlar nasıl olsa dayanırım diyerek sahura kalkmıyor veya yanlış besinler tüketerek gün boyu daha çok susuyor ve acıkıyor. Neden yanlış? Sahuru atlamak, vücudun enerjisiz kalmasına neden olur. Aşırı tuzlu ve şekerli gıdalar gün boyunca daha çok susatır. Ağır ve yağlı yemekler mideyi yorar, gün boyu rahatsızlık hissi verir. Doğrusu ne olmalı? Bol su iç ve vücudunun susuz kalmasını engelle. Protein ve lif açısından zengin besinler tüketerek uzun süre tok kal. Hafif, sindirimi kolay ve besleyici yiyecekler tercih et. Üçüncü hata. Oruçluyken kötü alışkanlıklara devam etmek. Oruç sadece yemek yememek değildir. Kötü söz söylemek, gıybet etmek, sabırsız ve tahammülsüz olmak da orucun ruhuna zarar verir. Neden yanlış? Oruç sabır ve irade eğitimi olduğu için sadece bedeni değil, ruhu da arındırmalıdır. Gıybet etmek, öfkelenmek, kötü sözler sarf etmek, orucun manevi değerini düşürür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim kötü söz ve davranışları terk etmezse, Allah'ın onun yemesini içmesini bırakmasına ihtiyacı yoktur buyurmuştur. Doğrusu ne olmalı? Gün boyu sakin ve sabırlı olmaya çalış. Daha fazla dua ve ibadete yönel. Gıybet, kötü konuşma gibi davranışlardan kaçın.
Siz Ramazan'da kendinizi geliştirmek için neler yapıyorsunuz? Yorumlara yaz. Dördüncü hata. Gün boyu susuz kalmak ve yanlış içecekler tüketmek. Ramazan'da en sık yapılan hatalardan biri de iftardan sahura kadar yeterince su içmemek. Neden yanlış? Vücudun su ihtiyacı karşılanmadığında baş ağrısı, yorgunluk ve halsizlik artar. Gazlı ve şekerli içecekler mideyi rahatsız eder ve susuzluğu artırır. Doğrusu ne olmalı? Sahurda ve iftar sonrası en az iki litre su iç. Şekerli ve gazlı içeceklerden uzak dur. Taze sıkılmış meyve suları ve doğal içecekleri tercih et. Beşinci hata, Ramazan'ı sadece aç kalmak olarak görmek. Ramazan sadece aç kalmak değildir. Oruç, aynı zamanda bir manevi yolculuktur. Eğer bu ayı sadece yemek yememek olarak görüyorsan, en büyük hatalardan birini yapıyorsun. Sadece aç kalmak ve gün boyunca boş vakit geçirmek, Ramazan'ın ruhuna aykırıdır. Doğrusu ne olmalı? Daha fazla dua etmek ve Kur'an okumak, yardımsever olmak, sadaka vermek ve güzel ahlakı yaymak. Ramazan'ı bir içsel yolculuğa çevirmek. Bu beş hatadan hangisini duyunca en çok şaşırdın? Yorumlarda bizimle paylaş. Ramazan'da bilinçli bir şekilde oruç tutmak istiyorsan, bu bilgileri sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Daha fazla Ramazan içeriği için abone ol ve zile bas.